Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mete Filiz. Bugün çok harika bir şey tutacağız. Bugün markette ilk defa bir şey aldım. Jelibonlardan aldım. Hatta jelibonlar bakar mısınız yani? Pizza jelibon, burada kola var. Sonra hamburger jelibon. Sonra ve sandviç jelibon var. Bunları tadacağım. Sonra size tatlarını söyleyeceğim. Siz de yorumlarda hangisi güzel açıklayın. Ben hemen açmak istiyorum sandviçimi. Dayanamıyorum, çok yani açılacak gibi değil yani. Çünkü makas lazım bana. Makasla kesek açılabilir. Makas var mı burada? Yok. O zaman makas bulacağım yani. Makas makas yok. O zaman ben anneme hastayıp arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar sandviç gözüme çok güzel böyle çarptı yani. Sandviç çok beğendim. O yüzden sandviç yazacağım arkadaşlar. Sandviç nasıl nasıl ilk defa tadacağım arkadaşlar böyle. Bakın. Tadacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu sandviçi çok beğendim yani. Tadını söyleyeyim, böyle şekerli ve şekerli ve harika yani arkadaşlar. Annem şekere benziyor. Ben çok beğendim, bitireceğim bunu. O zaman arkadaşlar ikinci tura geçebiliriz. Arkadaşlar ikinci tura geçtik. Arkadaşlar sandviçimi bitirdim bile. Harikaydı. Arkadaşlar ve hamburgeri ben zaten tatmıştım. Hamburger gibi değil. Ama arkadaşlar hamburger gibi değil, biraz şekerli. Ama çok şekerli arkadaşlar bu. Bu az şekerliydi. Az şekerli seviyorum. Arkadaşlar ben gerçek hayatta pizza çok seviyorum. Pizza pizza yiyeceğim. Bir de kola içeceğim. Burada da kola var. Hemen. Arkadaşlar pizza ve kolayı açtım şu an. Bir parçası düşmüş ya. Parçasını da koyalım. Kısa sonra öyle yakından göstereyim. Görüyor musunuz? Önü de böyle. İlk önce arkadaşlar sofrada ağzımızın sulanması için içecek içeriz. Sonra yemeğimize, yemeğimize başlayız. Burada bir kola var. Onu içiyorum arkadaşlar. Hemen kola açacağım. Gerçek kola değil arkadaşlar. Yalandan kola. Şimdi arkadaşlar ben kolayı koyacağım çünkü kolalı biraz seviyorum. Kolalı çok şekerli oluyor arkadaşlar. İlk önce pizzamı yiyeceğim. Pizza da böyle. Pizzanın bir parçasını aldım. İki parça aldım pizzadan arkadaşlar. Bir parçası, bir pizzanın parçası sizin, bir de benim. Hadi yiyelim. Hadi siz de alın. Oğlum, siz yemediniz çünkü.
Arkadaşlar. Yani pizza mükemmel arkadaşlar. Tadını söyleyeyim. Tadı arkadaşlar pizzanın kola gibi çok şekerli. Yani çok şekerli değil. Biraz şekerli. Ben sandviçi sandviç ben sevdim. Hem sandviçi sevdim hem de pizzayı. O yüzden ikisine de on veriyorum. dokuz üzerinden on veriyorum. Şimdi arkadaşlar ben kolamı içeceğim. Hemen içeyim. Kola böyle içiliyor. Tamam, şimdi yiyeceğim gerçekten. Zaten içme oyunu bitirdik. Arkadaşlar bununla dokuz üzerinden sıfır veriyorum kolaya. Çünkü kola hiç sevmiyorum. Zor bitirmem lazım çünkü. Bitirmem lazım çünkü arkadaşlar ziyan olmasın. Ama çok beğenmedim, o yüzden sıfır veriyorum buna. Biraz yiyeceğim. Sevenler için kolalı gelsin. Sevenler için. dokuz üzerinden sıfır veriyorum kolaya. Kolayı koyacağım. Yarımını yedim. Öbürlerini de video sonunda yiyeyim bunları. Çünkü diğerisine geçelim. Çünkü arkadaşlar kola benim biraz ayıttı. Pizza çok beğendim pizzayı. Bir daha pizza yiyeceğim. Pizza da güzel, tamam. Üçüncüsüne geçebiliriz. Arkadaşlar ben hamburger. Arkadaşlar hamburgerin görüntüsüne bakın bakın. Hamburgeri bir tanıtmak istiyorum. Ekmeği, köftesi ve kaşarı. Domatesi ve ekmeği. Çok güzel arkadaşlar. Beğendim yani. İlk önce ben suyu koyacağım. Su bundan yiyeceğim yani içindeki. Bu etten yiyeceğim. Çünkü etleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Et etlikten çıkmış ya. Et etlikten çıkmış. Çok şekerli. Et etlikten çıkmış yani çok şekerli. Beğenmedim. O yüzden buna dokuz üzerinden yedi. Arkadaşlar çok şekerli ben sevmem. Yani biraz şeker severim. Yani bunu o yüzden koyacağım. Sınayı falan yiyeceğim. Bakın ekmeğini deneyeceğim.
Ekmeği sıfır çünkü kuru ekmek. Aa. Tabii yalan çünkü gerçek ekmek değil. Şimdi ekmeğiyle domatesini tadacağım. Bak domatesi. Yani arkadaşlar ben domates sevmem. Domates de şekerli. Biliyorum benim sevmediğim şeyler şekerli olur tabii. Bunu da seviyorum. on üzerinden yedi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum Mete Filiz ailesi. Hoşçakalın.